Herkese merhaba. Bugün televizyonlardan beyaz eşyaya, mutfak ürünlerinden bilgisayar telefon aksesuarlarına, oyuncaktan ev gereçlerine kadar dop dolu bir A101 aldın aldın kataloğu ile karşınızdayız. Başlamadan önce indirimlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. İlk ürünümüz High Level 4K Ultra HD 55 inç 140 ekran Webos Smart LED TV 6999 lira. Toshiba Full HD 43 inç 109 ekran uydu alıcılı Smart LED TV 5799 lira. Elton marka HD 32 inç 82 ekran uydu alıcılı Android Smart LED TV 2599 lira. Samsung Galaxy S20 Fan Edition 256 GB cep telefonu 12.199 lira. Sek marka 10 kilogram 1200 devir çamaşır makinesi 6299 lira. Sek marka 8 kilogram A+ enerji sınıfı çamaşır kurutma makinesi 7599 lira. Xiaomi Airfry 6 litre yağsız fritöz 5399 lira. Kiwi 2200 Watt cam demlikli çay makinesi 299 lira. Kiwi 450 Watt doğrayıcı rondo 279 lira. Kiwi 1200 Watt buharlı kırışık giderici 379 lira. Schaefer Chef Mix 1500 Watt blender seti 479 lira. Aprilla ikisi bir arada saç sakal kesme ve şekillendirme makinesi 259 lira. Aprilla cam dijital vücut analiz baskülü 199 lira. Aprilla kulak burun tüy kesme makinesi 29,95. Phantom 500 Watt dikey süpürge 599 lira. Sinbo çelik elektrikli cezve 199 lira. Moda Life Gillette köşe takımı 8000 lira. Moda Life Begonville koltuk ise 4200 lira. Nehir çay kaşığı 8,95. Nehir tatlı kaşığı tatlı çatalı 12,95. Nehir yemek kaşığı yemek çatalı ise 14,95. Nehir servis gereçleri 55 lira. Dörtlü ahşap servis gereçleri 39,95. Mini ürünler 74,95. Desenli latte bardağı 24,95. Luminarc 18 santim opal fırın ve servis kabı 49,95. 3,5 litre Trend saklama kabı 19,95. 1,7 litre erzak kabı 16,50. 2,7 litre üçlü Trend saklama kabı 22,50. Hazneli sabunluk 9,95. Bambu 900 milim kapaklı borosilikat demlik 134,95. Manuel doğrayıcı 69,95. Düzenleyici çeşitleri 24,95. 350 milim metal çocuk matarası 89,95. Desenli matara 19,95. Karma plastik ürünler 11,95.
10 litre badya 34,50. Motivasyon matarası 39,95. Gelelim Paşabahçe ürünlerine. Paşabahçe ikili plastik kulplu bardak 29,95. Paşabahçe Generation altılı 15 santim pasta tabağı 59,95. Paşabahçe altılı Cihangir çay bardağı 29,95. Paşabahçe ikili kapaklı cam kase 54,95. Üçlü Allegra su bardağı 49,95. Tereyağlık ise 39,95. Paşabahçe 4 parça fincan seti 119,95. Paşabahçe ikili kupa 49,95. Bambu kapaklı 200 milim borosilikat kupa 24,95. Keramika 19 parça kahvaltı seti 249,95. Keramika 10 santim çift renk çerezlik 12,95. Kütahya porselen tekli porselen ürünler 29,95. Şimdi de bilgisayar ve mobil aksesuarlar. Piranha Gaming klavye 139 lira. Piranha Full HD PC kamera 79,95. Piranha Notebook standı 44,95. Piranha PUBG oyun kolu 29,95. Büyük boy oyuncu mousepad 69,95. Gaming mouse 79,95. Gaming kulaklık 149 lira. Stereo 1+1 hoparlör 79,95. Philips 10.000 mAh Powerbank 199 lira. Philips micro USB şarj kablosu 34,95. Type-C şarj kablosu 39,95. GoSmart 128 GB Smart USB bellek 109 lira. Rabum büyük boy ABS valiz 649 lira. Orta boy ise 549 lira. Ütü masası 329,95. Kanatlı kurutmalık 219,95. 12,8 litre katlanır kova 99,95. 40 litre katlanır sele 149,95. 1.1 litre katlanır koçero 24,95. 4+1 merdiven 349,95. Geldik oyuncaklara. Disney Cars oyuncak karakter arabalar 27,95. Oyuncak bebek pasta hamburger seti 139,95. 6 adet oyuncak zıplayan kurbağa 17,95. 21 parça oyuncak evcil hayvan seti 94,95. Atlı safari seti 129,95. Sevimli çocuk parkı 174,95. Türk klasikleri 9,95. Dünya klasikleri 8,95. İlginç bilim kitapları 11,95. Lila çift kişilik fonksiyonlu yatak örtülü yorgan ve yastık kılıfı seti 599 lira. Çift kişilik kenar korumalı sıvı geçirmez yatak alezi 149 lira. Tek kişilik olan 109 lira. Sıvı geçirmez yastık alezi 34,95. İki parça jakarlı kaymaz klozet takımı 119 lira. Yıkama topu 9,95. Bayan desenli süper soft tek alt 89,95. Kunup bay kapşonlu Muline sweatshirt 119 lira. Bayan süper soft tek alt 99,95.
Silk and Blue üçlü kız erkek çocuk soket çorap 24,95. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İndirimleri kaçırmamak için kanalımızdaki diğer videoları izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.